Vücudunu hızlı bir şekilde forma sokmak için düzenli bir plan oluşturman gerekiyor. Ancak unutma, hızlı sonuç almak için aşırıya kaçmadan sağlıklı bir yol izlemek önemlidir. İşte temel adımlar şu şekildedir. Birinci, beslenme düzeni. Kalori dengesi, günlük enerji ihtiyacına uygun beslen. Kalori açığı oluşturmak istiyorsan sağlıklı bir şekilde yap. Protein alımı, kas gelişimi ve toparlanma için kilo başına 1,6 ile 2 gram protein almayı hedefle. Örneğin 70 kilogram için 112 ile 140 gram. Doğal besinler, işlenmiş gıdalardan uzak dur. Sebze, meyve, sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado, ceviz ve kompleks karbonhidratlara, yulaf, tam tahıl gibi besinlere yönel. Şeker ve tuz tüketimini sınırla. İkinci egzersiz programı kuvvet antrenmanı. Haftada en az 3-4 gün tüm kas gruplarını çalıştıran bir antrenman programı uygula. Örneğin squat, deadlift, şınav, barfix. Kardiyo, yağ yakımını hızlandırmak için haftada 2-3 gün HIIT, yüksek yoğunluklu interval antrenman veya düşük yoğunluklu uzun kardiyo ekle. Esneklik ve mobilite, stretching ve yoga gibi aktivitelerle vücudunu esnek tut. Üçüncü, dinlenme ve uyku. Uyku, kasların toparlanması için günde 7 ila 9 saat uyumalısın. Dinlenme günleri, haftada 1-2 gün dinlenmeye veya aktif toparlanmaya, yoga, hafif yürüyüş ayır. Dördüncü, su ve takviyeler. Su tüketimi, günde en az 2-3 litre su iç. Takviyeler, protein tozu, kreatin veya omega 3 gibi ek takviyeler alabilirsin. Ama bunları yeni başlayan birisiysen hemen almana gerek yok. Ortalama 2 ila 3 ay sonra bunlara ihtiyacın olacaktır. Beşinci, disiplin ve sabır. Hızlı sonuç almak istiyorsan disiplinli olman gerekiyor. Ancak aşırı yorgunluk veya sakatlıklardan kaçın. Hedeflerin sağlıklı, sürdürülebilir ve gerçekçi olmalı. Başlangıçta detaylı bir plan istersen, fitness geçmişin ve hedeflerin hakkında bilgi verirsen sana özel bir program oluşturabilirim. Sadece bana Instagram hesabından DM atman yeterli olacaktır. Sonuçları görme süren spora bağlılığına, disiplinine ve beslenme düzenine göre hızlanır. Eğer bu adımları doğru bir şekilde yaparsan güzel sonuçlarla karşılaşırsın. Şimdi sizlere hangi aylarda ne kadar gelişeceğinizi açıklayacağız. Birinci ilk bir ay. Görünüm, hafif kas tonusu artışı ve vücutta sıkılaşma. Kardiyo dayanıklılığı, daha uzun süre egzersiz yapabilme. Kilo kaybı, 2-4 kilogram arası, beslenme düzenine bağlı. Motivasyon, fark edilir enerji artışı ve moral yükselmesi. 2-3 ay arası, Kas gelişimi, kasların daha belirgin hale gelmeye başlar. Yağ kaybı, gözle görülür incelme, özellikle bel, kalça ve karın bölgesinde. Postür, daha dik duruş ve esneklikte gelişim. Kilo, ortalama 5 ila 10 kilogram yağ kaybı veya kas kazanımına göre denge. 4 ile 6 ay arası. Fit görünüm, vücut hatlarında ciddi değişim ve fit bir görünüm. Güç artışı, ağırlık kaldırma ve dayanıklılık kapasitenin belirgin şekilde artması. Yağ oranı %3-14 arasında düşüş, başlangıç seviyene bağlı. 6 ay ve sonrası. Sürdürülebilir form, hem kas yapısı hem yağ oranında istikrarlı ve kalıcı bir değişim. Performans, egzersizlerde yüksek performans ve özgüven artışı. Sonuç süresini etkileyen faktörler: başlangıç durumu. Daha kilolu veya fit başlamak süreci etkiler. Diyet uyumu, beslenme düzenine %80-%90 uyum sağlamalısın. Egzersiz sıklığı, haftada en az 3-5 gün düzenli çalışmalısın. Dinlenme, yeterince uyumamak sonuçları yavaşlatır. Süreç boyunca sabırlı ve istikrarlı olursan 3-6 ay içinde büyük bir değişim görebilirsin. Hedeflerini ve gelişimini takip etmek için ölçüm, kilo, vücut ölçüsü, fotoğraf yapmayı unutma. Yaza 5 ay kaldı dostum, ince veya kilolu olduğunun bir önemi yok. Eğer yaza fit bir şekilde girmek istiyorsan Instagram Sporcu Ritmi hesabımıza DM üzerinden mesaj atman yeterlidir. Kişiye özel antrenman hazırlıyoruz. Eğer bu gibi videolar sana faydalı olduysa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sporcu Ritmi.